Çekmeyiz. Tarihi Arap Şükrü abi burası. Arap Şükrü kendi yeri. Sokağa ismini veren.
Erkan Başkanımızın bize daha önceden vermiş olduğu sokakla ilgili, hani çünkü burası tarihi turizme açık sokaklar olduğu için sokakla ilgili çalışmaları olduğunu söyledi. Ve sağ olsun şu anda zaten ekipleri gönderdi. Kendisi de zaten yakın takipçisi, biz bunu biliyoruz. Şu an gayet güzel de çalışmaları devam ediyor. Yani sokağımız bence daha güzel eski halini alacak şekilde böyle daha böyle havadar bir şekilde ilerleme var. Yani tahminim en yakın zamanda daha yeni yüzümüzle daha güzel bir şekilde yani gelen müşterilerimize hizmet vereceğimizi umuyoruz.
Belediyemiz de bizim için gerekli olan çalışmaları yapmaktadır. Belediyemize teşekkür ederiz hizmetlerinden dolayı. Yakın bir zamanda yenilenmiş yüzümüzle hizmetimize olacağız bütün halkımızın.
Aha başladı. Yağmur başladı. Sen bir türlü oturmuyorsun hadi. Sokağın hava geldi.